Gözler.
Gözler. Ha pardon.
Saçlar. Dirsek. Dirsek. Omuz. Ayak. Hayır.
<laughs>
Ee, burun.
Ay.
Burun. Burun. Burun.
Kalemden çek elini.
Burun. Hmm, kalem. Toprak bir. Meral sıfır.
Hadi. Devam. Devam. Evet. Hayır.
Ee,
Uzak dur. Mızıkçılık yapıyorsun.
Toprak bir, anne sıfır.
Evet.
kulak. Ağız. Burun. Göz.
Göz oyna. Hayır, kalemde değil, göz.
Ee, dirsek. Omuz.
Gelin.
Saç.
<laughs> Hayır, bırak kalemden uzak dur.
Saç. Kulak.
<laughs> Hayır.
Kalem. <laughs>
Ya ama mızıkçılık yapıyor ya.
Toprak iki. Meral sıfır.
Gel. Son oyun.
Sana sıfır oldum. Ben iki oldum.
Ama sen mızıkçılık yapıyorsun bir kere bence.
<laughs>
Gülme öyle kötü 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 karakterler gibi. Kalemden uzaklaşır mısın azıcık? <laughs>
Topla lazım.
Başlıyoruz.
Hazır mıyız?
Hazırız.
Ee, burun.
Gözüme bakacaksın.
Hmm, kulak. Saç. Diz. Ee, burun. Dirsek.
Elini çek.
Ee, kol.
Elini çek, kol dedim.
<laughs> Ağız.
Ağız dedim, çek elini. Ağız.
Ee, ka.